Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Sultan Vahdettin arasında vuku bulan dostluk ve sonrasında yaşananları video olarak yapmıştım. Son padişah Vahdettin'in kızı Sabiha Sultan'ın ise hanedan mensupları arasında çok daha başka bir yeri var. Mustafa Kemal Paşa tarafından evlilik teklifi yapılmış bir sultan olması. Hadiseler başka türlü cereyan etseydi ve Sabiha Sultan genç paşanın teklifine evet demiş olsaydı tarih nasıl yazılırdı? Kim bilir? İşte Türkiye'nin yakın tarihini baştan başa değiştirecek iken son anda mümkün olmayan bu evlilik girişiminin öyküsü. Sultan Vahdettin'in iki kızı vardı: Ulviye ve Sabiha Sultanlar. Hükümdarın küçük kızı olan Sabiha Sultan 1894'te doğmuş, ablasıyla beraber batılı bir prenses gibi büyütülmüş ve evlenme çağına geldiğinde birçok talibi çıkmıştı. Talipler arasında zamanın İran Şahı Ahmet Kaçar Han da yer almış ama Sultan Vahdettin Sünni bir padişah kızını Şii bir hükümdara nasıl verir diyerek isteği ustalıkla geri çevirmişti. Sabiha Sultan'a işte o günlerde bir başka talip çıktı. Çanakkale'deki kahramanlığı dillerde dolaşmakta olan genç bir asker Mustafa Kemal Paşa. Mustafa Kemal Paşa Sabiha Sultan'dan hakikaten hoşlanmış mıydı? Yoksa ezeli rakibi Enver Paşa'nın seneler önce yaptığını yapıp saraya damat mı olmak istemişti? Bu konuda kesin bir yorumda bulunmak güç. Ama bu evlilik olamadı ve her iki taraf da kendi yollarına gittiler. Sonrası malum. Paşa, Latife Hanım ile kısa sürecek bir izdivaç yaptı. Sabiha Sultan da son halife Abdülmecit Efendi'nin oğlu olan ve seneler öncesinden alaka duyduğu kuzeni Şehzade Ömer Faruk Efendi ile evlendi. Ve üç kızları oldu: Neslişah, Hanzade ve Necla Sultanlar. Sabiha Sultan, Mustafa Kemal Paşa'nın evlilik talebinden yakın dostlarına sonraki senelerde bahsederken hadiseyi doğrulayacak, hatta kendilerini bir defa görmüş ve hoşlanmıştım. Gayet yakışıklıydı. Ateş gibi gözleri vardı. Alev alev yanıyorlardı. Ama evlenemezdim. Zira Faruk'u seviyordum diyecekti. Bu evlilik meselesinden geriye tek bir belge kaldı. Sabiha Sultan'ın o günlerden 40 küsür sene sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde başbakanlık yapan Suat Hayri Ürgüplü'ye yazdırdığı kısa hatıratından birkaç satır. Mülakat şeklinde kaleme alınan bu hatıratta Suat Hayri Ürgüplü Sabiha Sultan'a "Duyduğumuza göre Mustafa Kemal Paşa sizi istemiş. Pederiniz razı olmamış. Doğru mudur?" diye soruyor ve Sabiha Sultan şu cevabı veriyor. "Evet, istemiş. Benimle konuşmuş değildir ama ben çekindim ve istemedim. Zira önümde hiç de iyi örnek olmayan Enver Paşa ile Naciye Sultan'ın hayatı vardı. Sonra tanınmış bir kumandanla aile hayatı kurabileceğime inancım yoktu."
Mustafa Kemal Paşa ile Sultan Vahdettin'in kızı Sabiha Sultan arasındaki evlilik meselesinin Sabiha Sultan tarafı işte böyle. Peki Sabiha Sultan aşık olduğu Ömer Faruk Efendi ile mutlu olabildi mi? Hanedan üyelerinin sürgün edilmesi kararı sonucu Sabiha Sultan 1924 Mart'ında ailesiyle beraber gurbete gitti ve birkaç ay İsviçre'de yaşadıktan sonra Fransa'ya, oradan da Mısır'a gitti. Ama büyük bir aşkla evlendiği eşi Şehzade Ömer Faruk Efendi ile Mısır'dayken aralarına soğukluk girdi ve 1948 Mart'ında boşandılar. Sabiha Sultan, Menderes hükümetinin 1952 Haziran'ında hanedanın hanım mensuplarının Türkiye'ye girişini serbest bırakmasından sonra Türk vatandaşı oldu ve Osmanoğlu soyadını aldı. Sonra İstanbul'a yerleşti. Bir ara Avrupa'ya kızlarının yanına gitti ve hayata 1971 yılında gözlerini yumdu. Sabiha Sultan boşanmış olmalarına rağmen kocası Şehzade Ömer Faruk Efendi'ye duyduğu aşkı hayatı boyunca muhafaza etti. Hatta Faruk Efendi'nin 1969 Mart'ında Mısır'da sürgündeyken vefat etmesinden sonra kendisine başsağlığına gelmeyenlerle selamı sabaha kesti. Boşanmıştınız, artık kocanız değildi. Neden başsağlığına gelmelerini beklediniz diye soranlara da evet ama amcazademdi, bana taziyede bulunmaları lazımdı diyecekti. Videomuz burada biterken kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.